Çekiyorsun onu anlamadım ben abi.
Taner sattı seni oğlum.
Yok yok yok, neyi çekiyorsun?
Taner sana bastı iki tane parayı parayı sana para atmadan, tamam da ortaksınız, parayı atmadan geçti gitti.
Yok yok. Yok ha şimdi. Yok. Yok, benim param var, onun parasına mı kaldım? He, yok yok. Yok yok, neyi çekiyorsun sen onu?
otuz iki lirayı sana bıraktı gitti.
He, olsun, ne olacak, otuz iki lira benim elimin kiri. Sen neyi çekiyorsun şimdi?
Yok yok, senin ortağın sana niye para atmadı?
Yok yok, atmasın bana ne?
Niye iki tane yasladı sana gitti?
Ne atacak? O, o otuz iki lira neyin atacak adam?
İki tane niye yasladı sana?
He, hadi.
İki.
Oğlum üç tane almışsınız, üç tane.
İki.
Üç tane almışsınız. Para, para bayılmışsınız.
Ben kaç aldım? Ben kaç aldım Tuğrul?
Biz eşli oyun oynarız, eşli.
Bir.
He?
Bir.
Eşli oyun oynarız, eşli.
Bir. Abı kaç aldı?
İki.
İki. Acı,
He, ne oldu?
Ee,
He.
acılı iki.
He.
Acı.
acılı iki hem de çok
Acı.
Eşli oyun oynarız, eşli.
acı. Of.
Eşli oyun oynarız.
Öyle bastım ki.
Hava yiyecek, hava iki parti almayacak fazla.
Oğlum gelmezler son elle, ne yapayım?
İkiyi gene iki tane.
E, eşli oyun oynarız, eşli. Üç tane aldınız, iki tane aldık. Bu kadar basit.
İki tane sen tek aldın ama.
He. E, olsun, siz de üç tane aldınız.
Ama ben, ben bir tane aldım.
Üç abi beni ilgilendirmez ki. Eşli oyun oynarız.
Bana ne oğlum?
Eşli. Eşli, eşli.
Sen ortağın seni sattı kaçtı.
He, he.
Bir lira atmadı oraya.
He, e, ben atarım, ben, ben.
Koydu yola.